Değerli arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinize selamlar, saygılar. Şimdi park alanına geldik arkadaşlar. Tekrar yeni bir park videosu çekeceğiz. Pedalları görebileceksiniz. Sağ sol aynayı görebileceksiniz. Arkayı görebileceksiniz. Ön tarafı, aracın içini dışını, her tarafı görme imkanınız var değerli arkadaşlar. Şimdi ben bir numaralı alana doğru gideyim. Burada park alanının bütün özelliklerini anlatacağız. Park ve L park yaparken arkadaşlar debriyajı çok kontrollü kullanmanızda fayda var. Şimdi frenle debriyajla bir sefer burada duruyoruz. Değil mi? Durduk. Niye durduk? Hocalar indi. Hocalarımız indikten sonra biz birinci vites sağ sinyalle duruyorsunuz biliyorsunuz. Birinci viteste bakın ayağıma dikkat edin. Kavramanın aracı ilk etkilediği yerle yavaş yavaş gidiyorum. Burada biz nasıl duruyoruz? Her hocanın verdiği ölçü farklı olabilir. Burada biz nasıl duruyoruz değerli arkadaşlar? Arka sağ kapının üçgen camında ne yapıyoruz? Numaralı dubayı çok az görüyoruz. Arka sağ kapının üçgen camında numaralı dubayı çok az göreceğiz. İlerliyorum. Sadece debriyajla hiç gaza basmadan yavaş yavaş ilerliyorum. Dubaya bakıyorum. Çok az gördüğümde duruyorum yavaşça frenle. Önce mutlaka şimdi çeviriyorum arkadaşlar. Tam sağ. Bakın bu alanlarda park ve L park alanlarında durduğunuzda, hizayı aldıktan sonra durduğunuzda ilk önce mutlaka çevirin. Her zaman kaldırım tarafına çeviriyoruz. Parkta da L parkta da öncelikle çevirin. Bunu niye önce çevirelim? Değerli arkadaşlar bakın, çevirmeden eğer örneğin geri vitesine almaya çalıştığınızda yanlışlıkla birinci vitese alırsanız araç konum değiştirir. Bu sefer sıkıntıya düşersiniz ama direksiyon çevirdikten sonra mesela örnek yapayım. Ben şimdi geri vitesi alacaktım, yanlışlıkla öne doğru gittim. Bakın direksiyonu çevirdiğim için aracın konumu bozulmaz. Tekrar geri vitese taktığımda araç böyle bu şekilde aynı yere gelir. Ama çevirmeden gitseydiniz konumu bozulurdu. Onun için mutlaka öncelikle durduktan sonra mutlaka çevirin, sonra vitesinizi düzeltin. Şimdi sol aynamdan, evet sol aynamdan ne yapıyorum? Arkamdaki iki duba, 3 duba varsa 3 dubanın tamamını, 2 duba varsa 2 dubanın tamamını gördüğüm an, altlığıyla birlikte tamamını gördüğüm an sol aynaya dikkat edin, tamamını gördüm, durdum. Direksiyonumu bir yarım, bir tamla, 1,5 turla düzeltiyorum. Tekrar yavaş yavaş gelmeye devam ediyorum. Şimdi burada sağ taraftaki ölçü gelelim bir. Bu numaralı dubayı ne yapacağız? Mesela ben nereye alıyorum? Aynanın ortasına bir yere alıyorum ama burayı anlatayım arkadaşlar. Burada Konuma göre değişiyor. Sizin koltuk oturuş pozisyonunuza göre, koltuk ayarınıza göre değişiyor. Yani kimisi aynanın ucuna alabiliyor, kimisi ortaya, kimisi az daha sona doğru alabiliyor. Burada bilmeniz gereken şudur. Aynanın ortasına aldığınızda çizgiye gitmiyorsa demek ki aynanın sonuna alacaksınız. Eğer aynanın ortasına aldığınızda çizgiye çok fazla gidiyor, kaldırıma gidiyorsa demek ki aynanın başına bir yere alacaktınız. Çizgiye gitmiyorsa geç duracağız, çok fazla kaldırıma gidiyorsa biraz erken duracağız. Öyle anlamak lazım. Şimdi ben aynanın ortasına alayım tekrar kavramayla. Bunu unutmayın, sadece kavramayla aynanın ortasına aldım, durdurdum. Burada ister aynayı da indireyim ben. Sağ aynaya dikkat edin, aynayı da indireyim. İster aynayı indirebilirsiniz, ister indirmezsiniz. Şimdi önemli olan nedir? Aracın sarı, tam sol çevireceğim. Aracın sarı çizginin üstüne çıkıp çıkmadığına bakmanızdır. Burada arkadaşlar önemli olan şudur. Sarı çizginin üstüne gelmek. Eğer araç sarı çizginin üstüne gelmiyorsa biliyorsunuz sınavdan kalma sebebimiz oluyor. Araç paralel olana kadar geliyorum. Aracım düzeldiğinde durdurdum arkadaşlar. Direksiyonumu bir yarım bir tamla düzeltiyorum. Şimdi bana burada bir ileri bir geri hakkım var ama komisyon başkanı soracak. Diyecek ki parkın tamam mı? Eğer aracın parkınızın tam olduğundan emin değilseniz parkım tamam demeyin. Şimdi aracın her iki tekerleğinin bastığını nereden anlarız arkadaşlar? Sağ aynamıza bir bakalım. Sağ aynamıza baktık. Aracı eğer kaldırıma arka tekerimiz gayet yakınsa ön teker mutlaka çizgiye basıyordur. Ama o arka taraf kaldırıma uzaksa ön teker çizgiye basmıyor olabilir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Sağ aynaya bakın. Araç eğer kaldırıma yakınsa ön teker basıyordur. Aracın paralel olmuş olması arka tekerin veya ön tekerin çizgiye bastığını göstermez arkadaşlar. Arka tekerin yakınlığından çok daha net anlarsınız. Eğer arka teker kaldırıma yakınsa anlayın ki ön teker basıyordur. Parkım tamam diyebilirsiniz. Eğer şüpheniz varsa nasıl yapacaksınız? Hafif sağ yaparak aracı ileri alın. Çünkü burada biliyorsunuz bir ileri bir geri hakkım var ama burada sizin yaptığınız daha çok şey şu. Sağa çevirip sürekli sağla gidiyorsunuz. İlerledikçe direksiyonu mutlaka düzeltin ki ön teker kaldırıma vurmasın. Şimdi ileri gittim. İçeride bir ileri bir geri hakkımız vardı. İleri gittim. Bu araç buradan çıkmayabilir. Şaşırıp çıkmayı denediğinizi düşünelim. Birinci vitesi alıyorum. Sol sinyali veriyorum. Direksiyonu sola çevirdim. Bakın aracım nereye doğru gidiyor şu an? Dubaya doğru gidiyor. Bu araç buradan ne yapmaz? Çıkmaz. Hemen ne yapacağım? Tam sağa çevireceğim direksiyonumu. Ters manevra alacağım yani. Tam sol yaptığınız çıkmadı. Tam sağ vitesi de değiştiriyorum. Geri vitesi. Çok az geri geliyorum. Duruyorum. Tekrar tam sol yapıyorum.
Tekrar birinci vitesi alıyorum. Tekrar yavaş yavaş. Eğer şüpheniz varsa tekrar durun, ben yapayım. Şüphem var. Tekrar dururum. Tekrar geri vitesini alıp tekrar geri gelebilirim az daha. Şimdi tekrar tam sol çeviriyorum. Çıkarken bakıyorum. Omuz üstü bakış yapıyorum. Dışarıdan sol taraftan gelen var mı yok mu? Hiç gazı kullanmadan yavaş yavaş böyle bizim mıy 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 tabir ettiğimiz şekilde mıy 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 çıkıyorum. Sağ aynam, sağ dubayı, sağ baş dubayı, numaralı dubayı geçtikten sonra ister durup çevirin, ister giderken çevirin. Durup da çevirebilirsiniz, giderken de çevirebilirsiniz. Önemli olan soldan geleni kontrol etmek. Yavaş yavaş çıkın. Buradaki daha çok burada debriyaj çektiğiniz için aracı hızlandırıyorsunuz. Bakın bu şekilde yavaşça çıkın. Aracınızı düzeltin, durun. Çünkü ne yapacağız? Komisyon başkanlarını alacağız. Başkanları aldıktan sonra biz ne yapıyoruz? Hemen sol sinyali yakıyoruz. Birinci vitese takıyoruz. Aynamızı kontrol ediyoruz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Şimdi tekrar park alanına geri gideceğim arkadaşlar. Hataları anlatmak için tekrar bir numaralı alana tekrar gidelim. Duruşları kaçırdığınızda nasıl yapmanız gerekiyor onu da anlatayım. Şimdi örneğin ilerleyelim. İlk duruşu kaçırdığınızı düşünelim. Nasıldı? Sağ arka kapının üçgen camında hocanızın verdiği ölçüye de uyun. Sağ arka kapının üçgen camını biz çok az görüyoruz. Kimi hoca işte üçgen camın ortasına al diyor. Camın sonuna al diyor. Biz çok az görüyoruz arkadaşlar. Bakıyorum. Çok az gördüm, durdum. Burayı kaçırırsanız sorun değil. Şimdi kaçıralım. Kaçırdım. Ay eyvah, ne yaptık? Kaçırdık. Burada eyvah yok. Geri vitesini de takın. Ne yaptık? Duracağımız yeri kaçırdık mı? Kaçırdık. Ne yaptık ama? Geri vitesine taktık. Artık geri vitesine taktığımız için ileri gitme hakkımız kalmadı arkadaşlar. Geri gelmeye başladıktan sonra ileri gidemiyorsunuz. Demek ki ne yapacağım? Şu anda tekrar oraya bakacağım. Dubayı çok az gördüğüm an hemen duracağım. Çok az gördüm, hemen durdum. Hiç geciktirmedim. Demek ki bakın kaçırmak problem değil. Ama geri vitese taktıktan sonra aracı ne yapamıyorsunuz? İleri vitese alamıyorsunuz. Önce ne yapıyorduk? Tam sağa çeviriyorduk. Buradaki duruşu da kaçırabilirsiniz. Ama bu sol duruşu değerli arkadaşlar, sol duruşu çok kaçırırsanız eğer park olmayabilir. Mesela bu birinci duba. Arkanızda kaç duba varsa onun tamamını gördüğünüzde, yani kaldırım kenarındaki dubanın tamamını gördüğünüzde ne yapıyorsunuz? Duruyorsunuz. Gördük ve durduk. Az daha geleyim. Evet. Şimdi burayı kaçırdığımızı düşünelim. Kaçırdım. Tamam. Burayı kaçırdık mı? Kaçırdık. Sol aynayı da kaçırdık. Bunu biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Tamam. Direksiyonu düzeltelim. Bir yarım bir tam. Şimdi ne yapmıştık arkadaşlar? Sol aynayı da kaçırmıştık. Bakın buraya çok dikkat edin. Sağ aynada numaralı dubayı nereye alıyordunuz? Örnek vereceğim. Siz ortaya alıyordunuz. Sol taraftan duruşu kaçırdığınız için o zaman aynanın başına bir yere alacaksınız.
Sol taraftaki duba duruşunu kaçırırsanız buradan oradan kaçırdığınız kadar bir tık erken duracaksınız. Bakın ben oradan ne kadar bir karış kadar kaçırmıştım. Demek ki burada aynanın ucuna ne yapacağım? Alacağım. Aynanın ucuna bir yere aldım, durdurdum. Daha fazla geri ne yapmıyorum? Gelmiyorum. Şimdi tekrar çevireceğim. Umarım burayı anlatabilmişimdir arkadaşlar. Duruşu kaçırdığınızda ama bu sol duruşta, yani sol aynaya baktığınızda çok fazla kaçırırsanız park olmaz, onu söyleyeyim. O çok büyük riziko. Az kaçırmanız bir karış, 1,5 karış, bu kadar kaçırmanız o kadar etkili olmaz, onu da bilmiş olun. Ama çok kaçtığı zaman park olmayabilir. Tam sol ne yapacağız? Çevireceğiz. Tekrar şimdi yavaş yavaş ne yapıyoruz? Geriye doğru geliyoruz. Direksiyonumuz tam sağ. Aracın paralel olmasını bekliyorsunuz gene. Kaldırıma dikkat edin. Şimdi kaçırdığımız için nereye gidiyor? Kaldırıma doğru gidiyor. Durdum. Bakın kaldırıma yanaşmadan duruyorum. Çünkü sol duruşu kaçırmıştım. Buradan da sağ aynadan da erken durdum. Kaldırıma yanaştırdım, durdum. Şimdi işte bir ileri bir geri hakkımı kullanacağım. Ama unutmayın, biraz ileri gidin. Aracı düzeltmeden pay var mı? Yok. Araç önde dubaya doğru gidiyor. Tekrar tam sol yapıyorum. Tekrar geri vitesini alıyorum. Aynamdan bakıyorum, araç paralel olduğunda duruyorum ve direksiyonu düzeltiyorum. Fakat bilmeniz gereken şimdi arkadaşlar, şunları bazen atlıyorsunuz. Örneğin ben direksiyonu tam sağ yapacağım. Tam sağ yaptım. Şu anda siz şunu bileceksiniz. Bu aracın ön tekerleği kaldırıma bakıyor. Sağ tekerleğin ön tarafı kaldırıma bakıyor. Tam sol yaptığınızda da ön sağ tekerleğin arka tarafı kaldırıma bakıyor. Yani direksiyon tam sağ tam solsa, eğer arka tekerle kaldırma arasında pay varsa ön tekerle kaldırım arasında pay olmayabilir. Çünkü tekerlek yaklaşık 20 santim dışarı çıkıyor arkadaşlar. Tam sağ tam sol yaptığınızda işte kaldırıma bu yüzden değiyor. Siz de ön tekeri görmediğiniz için fark edemiyorsunuz. Eğer direksiyon tam sağsa ve arka teker kaldırıma şu an olduğu gibi çok yakınsa çok fazla sağ ileri gitmeye gerek yok. Bakın bu kadar az gitseniz yeter. Şimdi bir ileri bir geri hakkımı kullanmıştım. Parkın tamam mı dediler. Tamam dedim. Ne yapacağız? Çıkacağız. Alanda ileri geri yaptığım için bu sefer önce dümdüz geri geleceğim. Hiç bozmadan dümdüz geri geliyorum. Kavramamı hiç bozmuyorum. Gayet sakin davranıyorum. Duruyorum. Durdum. Çıkmak için tekrar birinci vites, sol sinyal, tam sol çevirdim. Hiç acele etmiyorum. Omuz üstü bakışlarımı yapıyorum. Aracım çıkmazsa bakın gene çıkmayacak diye şüphe duyuyorum. Acaba çıkar mı demiyorum. Tam sağa çeviriyorum. Sakın burada bunu yapmayın. Çünkü hakkınız var. Bakın burada önemli olan ne biliyor musunuz?
Parkı yaptınız mı? Yaptınız arkadaşlar. Lütfen çıkarken ileri geri hakkınızı kullanın ya. Yani yazık günah. Yaptığınız parktan çıkarken dubaya vuruyorsunuz. Sınav sonlanıyor. Bu hakkınız var. Az geri geliyorum. Geri geldim. Durduruyorum. Tekrar birinci vites. Sinyal kapandığı için tekrar sol sinyali yakıyorum. Yavaş yavaş çıkıyorum. Yavaş yavaş omuz üstü bakışımı yaptım. Dediğim gibi ister durup bakın, ister durup çevirebilirsiniz. İster giderken de çevirebilirsiniz. Hiç hızlandırmıyorum. Gaza geçmiyorum. Aracı hiç hızlandırmıyorum. Sağa doğru yavaş yavaş çevirip aracımı düzeltiyorum. Aracımı düzelttikten sonra duruyorum. Kapılar açılacak. Hocalar binecek. Tekrar kapılar kapanacak. Kapılar kapanmadan hareket etmiyoruz değerli arkadaşlar. Umarım bu videoda sizler için faydalı olur. Değerli arkadaşlarım, hepiniz kendinize iyi bakın. Ne yapacağız? Birinci vitesi alacağız. Sol sinyali vereceğiz. Aynamıza bakıp uygun şekilde yola devam edeceğiz. Bir de bu yola giriş anına çok dikkat edin. Yola giriş anında arkadaşlar sakın araba geliyorsa yola çıkma. Mesela benim önümde şu an araba var. Bakın örneğe bakın. Siz şu hatayı yapıyorsunuz bazen. Ön tarafa çok dikkat edin. Şimdi önümde araba var. Buradan kalkarken arabaya doğru değil arkadaşlar. Arabanın kenarına doğru direkt gitmeniz gerekiyor. Yani bunun bir örneğini göstermiştim. Gene göstereyim. Biz böyle gidip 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 buradan böyle çevirip çıkmıyoruz. Bir örnek yapayım. Az geri geleyim. Hiç arabaya gitmeden çıkmanız gerekiyor. Bunu da hatırlatmış olayım tekrar. Bu hatayı çok yapıyorsunuz çünkü. Nasıl olacaktı? Birinci vites sol sinyal. Önümde araba var mı? Var. Çeviriyorum. Direkt arabanın kenarına doğru gidiyorum. Hiç o arabayla temasım olmuyor. Hiç tehlike yaşamadan geçiyorum. Peki kendinize iyi bakın. Hepinize sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.